Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Abant'a gidiyoruz. Bu hafta da Abant'a gidelim dedik. Ee, bir gece konaklamak için karın orada güzel böyle Abant Gölü'nün çevresinde manzarasını çıkaralım falan diye düşündük. Bakalım.
Yine bir film izliyoruz.
Sende hani o şık ama işe yaramaz adam tipi var.
Çok özel bir kadın. Julia Roberts ve
Richard Gere.
yollara hava durumu eksi beş dereceymiş. Şimdi gittiğimizde eksi beş olacak.
Gece eksi on altıya kadar düşecek.
Yolculuk devam ediyor.
Evet, Bolu'ya girmiş bulunmaktayız. Can Kurtaran belindeyiz. Otobanın en yüksek yerlerinden biri. Ve gidiyoruz. Kar başladı. Fırtına gibi tipi. Bakalım bizi ne karşılayacak Abant'ta.
Abant gişelerine gelmiş bulunmaktayız. Eskiden dıdıt mıdıt yapardı böyle şeyler.
Ha, yeşil yanardı. Sayı göründü. Şimdi yetişemiyor herhalde hızına. Ya da görmeyip plakadan sonradan şey yapıyor.
Evet, o da olabilir. Abant'a yirmi iki kilometremiz kaldı. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Hadi sen söyle.
Söylemiyorum.
Söyle hadi. Hadi çocuğum söyle. Ne yapıyoruz şimdi?
Küstüm. Oynamıyorum.
Hadi.
Hoş gelmiş bulunmaktayız.
Evet, Abant Gölü Milli Parkı'na geldik.
Evet. Kameralı denetimler var. Şimdi içeriye Geleceğiz.
Bakalım ücretler ne kadarmış. Yine aynıdır diye düşünüyorum ben.
Muhtemelen diye ben düşünüyorum.
yedi yaya giriş, motosiklet, minibüs altmış üç.
Yine aynı otomobil, minibüs. Yok şey, otomobil bizimki yirmi bir lira.
yirmi bir. Okey. Evet, Abant Gölü'nün yanından şu an gidiyoruz.
Ha, karavan yazıyormuş zaten. Ha şey, ev karavan var.
Hmm. Evet, giriş ücretimiz elli T L. Darwin gel. Koş. Koş Darwin. Hop hop. Tavşan. Çok güzel. Şuraları da açalım mı şöyle?
Gerek yok. Arka tekerler önemli değil. Ön tekerin şurası bak. Ön tekeri şuraya koyacağım.
Hı hı.
Bitecek işim. Şöyle park edeceğim hafif yandan.
Okey.
Ha şuraya da oturma yerimiz işte.
Darwin. Yok oldun Darwin. <laughs> Ve sosisimiz ve sucuğumuz da hazır. Gördüğünüz üzere. Darwin beklemede. Otur Darwin.
Aferin kızım o.
Viskimizi aldık. Ee, pek tanımadığımız bir marka ama hoşumuza gitti.
Bakacağız. Deneyeceğiz.
Uygun fiyatlı.
Evet. Çevremizde böyle. Totoromuz burada. Işık sistemimizi açtık. Odunlarımız iki çuval. Ve
Günaydın.
Abant'tan herkese günaydın. Bak Totoro orada.
Totoromuz. Yürüyüşe çıktık. Onu yalnız bırakacağız.
Soğuk, eksi on altı falandır şu an.
Ağaç kakanın poposu kırmızı.
Evet, o da ağaç kakan.
Çok güzel. Duydun mu?
Sincap. Gel kızım.
Gel. Darwin.
Hadi gel babacığım. Tabii.
Hadi yol aç.
Ha? Bak bak yanındakine bak sen sincaba. Gel kızım gel. O tarafa gitme, düşersin gel.
Ve elveda diyoruz. Kaldığımız yer. Biraz zor çıktık. üç saniyesini aldı <laughs> Tuğberk'in çıkmak. Başka biri olsaydı muhtemelen çıkamazdı.
Ankara bizi bekle. Boklar gibi gidiyoruz geri.
Hadi bakalım. <laughs> Çok güzeldi. Teşekkür ederiz doğa.
Evet, lütfen doğaya siz de çöplerinizi bırakmayınız. Ee, biz topladık, hepsini attık. Hatta bir kısmı arabamızda. Çünkü çöp bidonları kar sebebiyle kapalı. Ee, atamadık birçoğunu. Ee, lütfen çöplerinizi çöp bidonuna veya yanınıza alın. Ee, ve atın. Doğada bırakmayın.
Fiyatlar.
Ee, Ankara'ya gelmiş bulunmaktayız.
Çok ilginç. Bazı balıkların artmış, bazılarınki ucuzlamış.
Yani ucundayız değil mi?
Anlatacağız. Buz gibi bir hava var.
Ha? Evet evet Eskişehir yoluna giriş yapıyoruz şimdi.
Neredeyse burada fırtına vardı. Fırtınalı günlerde balıkçılar denize açılamadı.
Ee, Çayyolu, Ümitköy o taraftan giriş yapıyoruz.
Peki bu durum denizden nasıl yansıdı? Sektörün, balıkçılığın ne yaptığını tutacağız.
İstanbul trafiğine takılmayalım diye evimize daha yakın olduğu için bu taraftan gelmeyi tercih ettik.
Hem balıkları gösterelim hem hamsi özelinde diğer balıkların fiyatlarını verelim. Birinci ağızdan öğrenelim.
Dümdüz gidince evimizdeyiz.
Burası tarihi Karaköy Balıkçılar Çarşısı.
Dümdük.
Öyle dümdük.
Hem hesaplı hem de taze balığın adreslerinden biri İstanbul'daki. Hemen soralım. Tezgahta balıklar.